اَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ. Şu Kur'an'a mı acayip şey diyorlar, hayretle karşılıyorlar. وَتَضْحَكُونَ. Şu Kur'an'a mı siz şaşıyorsunuz? Hayretle karşılıyor, taaccüp ediyor, olmazlar içinde müteala ediyorsunuz. Veya gayri aklı gayri mantıki buluyorsunuz. Buluyorsunuz da وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ. Gülüyorsunuz. Ağlamanız lazım, ağlamıyorsunuz. Bu ayet nazil olunca deniyor ki ashab-ı kiram sofraya toplandı ve ağlamaya başladılar. Öyle bir çığlık ki hücre-i saadetlerinde duramadı. Dışarıya çıktı, onların o ağlamalı halini görünce yanlarına çöktü. Kaderde, tasada, ağlamada, gülmede onlarla bir hayatı paylaşıyordu. Oturdu ve ağlamaya durdu. Öyle ağlıyordu ki ağlaması bastırdı. İşte Türkçe kitaplarda da diyelim. Hayat-ı Sahabe'de Allah Resulü'nün bu mevzuyla alakalı ağlaması içinde göreceksiniz. Ve sahabi diyor ki, bu defa da ağlayanlar kendi ağlamalarını unuttu, onun ağlamasını ağlamaya başladılar. Bu o kaç saat sürdü ben de bilemiyorum. Onlar da bu mevzuda bir şey söylemiyorlar. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağlıyordu. Gece hiç kimsenin olmadığı bir yerde başını seccadesine koyup onu gözyaşlarıyla ıslattığı gibi insanların içinde de ağlıyor, yüreklere yumuşaklık serpiyordu. Kasvet bağlamış gönülleri yumuşatmaya çalışıyor. Ve Allah'a ancak yumuşak gönüllerle varılabileceği hakikatini gösteriyordu. Rabbim bizlere de lütfetsin ve hidayet eylesin. Yine Kur'an-ı Kerim'de onun ağlamalarıyla alakalı Nisa Sure-i Celilesinde bir ayet görüyoruz. İbn Mesud diyor ki, bunu hemen herkes bilir ve şu cemaat içinde bilmeyen yoktur zannediyorum. O medresenin baş talebelerinden bir gün bana dedi ki, gel bana bir Kur'an oku da dinleyeyim. Ben okuyayım sen dinlesi de var bunun. Übey ibn Kâb'a. Sen oku ben dinleyeyim de var İbn Mesud'dan. Allah'tan indiği gibi onu duymak isteyenler İbni Ümmü Abd'den dinlesin. Ona da ruhum feda olsun. İbni Mesud demekti bu. Onu Allah'tan indiği gibi duymak isteyenler, vicdanlarında makes bulmasını isteyenler, İbni Ümmü Abd'den dinlesinler, İbni Mesud'dan.
İşte bu ağızdan o Kur'an'ı dinleyecek. Diz çöktüm, oturdum yanına. O dinliyordu, ben de Nisa Sure-i Cellesini okuyordum. Ben dalmış okuyordum. İbn Mesud'un da onu görmesi mümkün değil. Namütenahinin genişliklerine, yamaçlarına yelken açmış gidiyordu. Bir üveyk gibi kanatlanmıştı. Kim bilir sonsuzluğun nerelerinde uçuyordu. Onun için Efendimizin heyecanlarını göremiyor, duyamıyor. Çünkü kendi heyecanları içinde o da çarpana çalıyordu. Ve bir aralık sesini duydum, bana hasbüke diyordu. Ben şu ayete gelmiştim. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Her ümmete başında şahit olarak peygamberleri, şunların başında da seni haşrettiğimiz o gün nasıl olacak diyordu. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضِ. O gün ki kafirler ve Resul'a isyan edenler dümdüz olup yerde kaybolmayı isteyecekler. Yerin dibine girmeyi, fare deliğine girip saklanmayı isteyecekler. İşte o gün her ümmetin başında şahit peygamberi, sen de şunların başında şahit, haşrolduğun zaman nasıl olacak diyordu. Bir soruydu, nasıl olacak? Nasıl olacak o gün bizim halimiz? Öyle dolmuştu ki artık bu, onun sinesini çatlatacak hale gelmişti. İbn Mesud diyor ki, hasbüke deyince yeter bes dedi. Artık dayanılmaz hale gelmişti ki, dönüp baktığımda feltefet, fe izâ hiye aynâhu tedrifan. Ne göreyim, gözleri dolu dolu ağlıyor. Tahammül fersi hale gelmişti. Niye ağlıyordu insanlığın iftiharı tablosu? Allah'ın lütfuna ağlıyordu. Arkasında dalga dalga büyüyen, halakalar halinde, mütedahil halakalar halinde genişleyen bir ümmeti vardı. O hayatı seniyeleri hep böyle geçti. Enbiyanın yolu buydu. Kur'an-ı Kerim, Kâfâ ya ayn sad, zikru rahmeti rabbike. Hazreti Zekeriya ile alakalı zikru rahmeti rabbike. Hazreti Meryem'e gelince vezkur fil kitabi Meryem.
Hazreti İbrahim'e gelince وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İbrahim innehu kâne sıddîkan nebiyya âmennâ ya Rabbi ve şehidna. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَى إِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا اللَّهُمَّ احْشُرْنَا مَعَهُمْ. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. Sayıyor. Habibim onu da hatırla, bak haline. Onu da hatırla. Kimi ihlasa yelken açmış, kimi sadakatle pervaz ediyor, kimi başka bir alemde ayrı bir kurbiyet yolu, bir yaklaşma yolu tutmuş gidiyor. Ayrı bir koridordan Allah'a yaklaşıyor. An bunları. Ve sonra fezleke geliyor. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ min zürriyeti Adem ve mimmen hamalna ma'a Nuh ve min zürriyeti İbrahim ve İsrail ve mimmen hedeyna ve ictebeyna izâ tutla aleyhim. Bunlar Hazreti Adem'den başlayıp gelenler, Hazreti Nuh'la devam edenler, İbrahim'e uğrayanlar, onun nesliyle devam eden o enbiya-i izam, o mürselin-i kiram aleyhimussalatu vesselam. İzâ tutla aleyhim âyetur Rahman. Onlara Rahman'ın, insanlara rahmaniyet, rahimiyetle muamele eden, insanla alakalı bir sureye Er-Rahman diye başlayan, Kur'an'da yüz on dört defa sadece Besmele'nin içinde Er-Rahman, Er-Rahim diye kendisini tanıtan, o çok şefkatli, re'fetli Rahman'ın ayetleri okununca, Ayetur Rahman harru succeden ve bukiyya, çenelerini büker, secdeye kapanır ve hıçkıra hıçkıra ağlarlar. Onlar secde eden ve ağlayanlardır diyor. İşte bunlar size saydığım peygamberler var ya, bunlar secde eden ve ağlayanlardır. Bu hesapta herhalde yoktu. Bu ayette secde ayetidir. Ben bunu da size hatırlatmış olayım ve böylece boynunuza iki secde vacip oldu. İsterseniz siz bunları yaparken içinde zerre kadar dehlimiz olmadığı halde lütfuyla bizi imana hidayet eden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eyleyen Allah'ın bu çok büyük, iki büyük nimetine karşı tilavet secdesi der, başınızı yere korsunuz. Başka türlü olamazdı dedim ben. İşte Enbiya-i İzam'ın hali. Allah anlatıyor bunu. Ve bu mevzuda benim duygum yoksa şayet, halimi Allah'a şikayet etmeliyim.
Peygamberin hıçkırıklar olup inlediği bir yerde ben de bir şey yoksa halimi şikayet etmeliyim ve Allah Resulü gibi dumura uğramış gözden Allah'ım tıpkı yani şeytandan, yani şeytandan Allah'a sığınır gibi. Bu bezm öyle devam ediyordu. Kur'an takdirle karşılıyor. Kimi ilk defa bu aleme adımını atan insanları ve izâ semi'û mâ unzile ilâ rasûli terâ a'yunehum tefîzû mined-dem'i mimmâ arafû minel hakk yekulûne rabbena âmennâ fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Sadakallâhul azîm. Ve izâ semi'û mâ unzile ilâ rasûl, Peygambere nazil olanı duydukları zaman tera a'yunehum tefîzû mined-dem'i mimma arafu minel hak. Hak adına bildikleri şeyden dolayı gözleri dolu dolu olurdu diyor Kur'an-ı Kerim. Medih ve sena makamında. Göz dolmasını medih ve sena makamında Allah, onlar inen Kur'an karşısında böyle dolu dolu hale geliyorlardı. Sadırları dolu, sineleri dolu, sırları dolu, içleri dolu ve doluluk gözlerine de aksediyordu. Kim? Diyorlar ki bazıları Veraka bin Nevfel'le Abdullah bin Selam. Bazıları da diyorlar ki bunlar Habeş'te Necaşi'nin huzurunda oldu. Cafer bin Ebi Talip Meryem Sure-i Cellesini okuyunca وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Bütün kıssisin, bütün ruhban ve Necaşi başta olmak üzere gözleri dolu dolu oluyordu. Ashab-ı Sefine Allah Resulü'yle görüşünce gözleri dolu dolu oluyordu. Necran'dan gelen heyetler Allah Resulü'nü görüp Kur'an dinleyince gözleri dolu dolu oluyordu. Öyleyse meseleye sadece bir mahmil bulup işte bunların gözü dolu oluyordu demek doğru değil. Belki evvel ve ahir Kur'an'ı duyan herkesin gözleri dolu dolu oluyordu diyor. Gözü dolu dolu olanları Kur'an tebcil ve takdir ediyor. Ve başka bir yerde veren vermiş kendisine düşeni yapmış da veremeyeni de Allah gözyaşlarıyla takdir ve tebcil ediyordu. Tevellev ve a'yunuhum tefidu mined-dem'i hazenen alla yecidû ma yunfikûn.
Alem verdi, onlar da verenleri seyrettiler. Tebuk hadisesi münasebetiyle gelen geliyor ve getiriyordu. Birileri uzaktan bakıyorlardı. Bunların Süveyd olduğu, Ebu Musa el-Eş'ari olduğu ve bir de Numan İbni Mukarrin, o meşhur İran'ın fethedilmesi esnasında orduların başındaki Hazreti Ömer'in gözyaşı döküp üzerine ağladığı büyük kahraman, büyük şehit Numan İbni Mukarrin. Döndü gidiyorlardı verecek bir şey bulamadıklarından dolayı. تَوَلَّوْا وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَزَنًا أَلَّا يَجِدُوا مَا يُنْفِقُونَ. Gözleri yaş döküyordu diyor Kur'an-ı Kerim. لَا يَدْخُلُ النَّارَ مَنْ بَكَى hatta yelicel hatta yedhulel lebenu fi't-tar'u kema kal. Allah saygısıyla ağlayan bir göz, memeden çıkan süt nasıl gerisin geriye memeye geriye dönmezse, onun cehenneme girmesi de öyle uzaktır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bidayette, serlevhada ve dibacede arz etmeye çalıştığım aynani la temessehümen nar aynun bekat min haşyetillah ve aynun bahtet tahrusu fi sebilillah. İki gözü aynı seviyede mübarek ve kutlu tutuyor.